Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda migren bandından bahsetmek istiyorum size. Migren bandı ile alakalı aklınıza takılan tüm sorulara da cevap bulabilirsiniz bu sayede. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz eğer hem bana destek olmuş olursunuz hem de daha fazla içerik için beni teşvik etmiş olursunuz. Bunun için de şimdiden her birinize çok teşekkür ederim. Migren sorunu olanlar için marketlerde özellikle Şok, BİM, A101, Migros, Carrefour gibi kolay ulaşılabilir marketlerde sıklıkla görmeye başladığımız pedlerden bir tanesi bu migren bantları. Çevremde de kullanan pek çok kişi olduğu için bu konu hakkında bayağı fikir sahibiyim. Özellikle migren zaten geldiğini hissettiğiniz andan itibaren müdahale etmeniz gereken rahatsızlıklardan bir tanesi. Çünkü aksi halde ciddi anlamda büyük sorunlar yaşanılabiliyor. Bende migren yok ama ailemdeki birkaç kişide ve çevremdeki arkadaşlarımda ve komşularımda migren sorunu yaşayan ve bu migren bantlarını kullanan arkadaşlarım var. Bu yüzden onların deneyimlerini size buradan aktarmak istiyorum ve bu migren bandı ile alakalı etraflıca bir araştırma yaptım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle migren bandı nedir? Migren ve baş ağrısını gidermeye yarayan soğutucu hidrojel plasterleri içeren etkili bir bant. Soğutucu hidrojel plasterden de bahsetmek gerekirse üstün soğutma özelliğine sahip, kolay kullanımlı ve pratik bir plaster. Çoğunlukla paketlerin içerisinde zaten 2 adet oluyor ve 6 saate kadar da etkiye sahip. Migren bandının ne işe yaradığından kısaca bahsetmek istiyorum size. Migren bandı su damlatmayan, kaymayan ve 6 saate kadar süren soğutucu etkisiyle ön plana çıkan bir bant. Baş ağrısı, yüksek ateş gibi durumlarda da tercih edilebilen ve hatta soğuk terapi gerektiren kas ağrılarına bile uygulanabilen çok kapsamlı bantlardan bir tanesi. Ayrıca ilaçlarla birlikte de kullanım imkanı sunabiliyor. Migren bandı uygulanan bölgeyi oldukça hızlı bir şekilde soğutuyor ve rahatlama sağlıyor. İçerisindeki herhangi bir şeye de, yani benim çevremde kullanan herhangi bir kişi hiçbir şekilde yan etkisini görmediğini, özellikle migren ve baş ağrısını ciddi derecede hızlı bir şekilde sonlandırdığını ve bu yüzden de bana bu videoyu çekmem gerektiğini söyleyen arkadaşlarım oldu. Ayrıca sanırım migren bandı ile alakalı en çok merak edilen şeylerden bir tanesi de Ramazan ayında orucu bozup bozmadığı. Bildiğim kadarıyla böyle bir şey mümkün değil. Eğer merak eden varsa buna da buradan söyleyeyim. Ama siz yine de emin olmak isterseniz sorun bir müftülüğe. Migren ve baş ağrısını gidermeye yardımcı oluyor. Hidrojel içerikli doğal bileşenlere sahip, ilaçlarla birlikte kullanılabiliyor. Rahatlatıcı etkiye sahip ve 6 saat süren kullanım imkanı sunuyor. Ateş düşürmede ve kas ağrılarının giderilmesinde yardımcı oluyor. Baş ağrısı, yüksek ateş, burkulma ve soğuk terapi şeklinde kullanılabiliyor. Su damlatmıyor ve kaymıyor. Kullanıcılarının büyük bir çoğunluğundan da olumlu geri dönüş aldığı için işe yarıyor mu diye aklınızdan bir soru geçiyorsa evet, bu migren bandı işe yarıyor. Fiyatından da bahsetmek istiyorum. Ortalama 15 ile 20 Türk Lirası arasında kolaylıkla ulaşabileceğiniz, hemen hemen her markette görmeye başladığımız bir bant bu. Nasıl kullanılır kısmına gelirsek eğer, migren bandının üzerindeki koruyucu filmi kaldırıyorsunuz ve yapışkan yüzeyi cildinize yapıştırıyorsunuz ki bu migren durumunda çoğunlukla baş veya ense oluyor. Paket açıldıktan sonra içindeki migren bandını uzun süre kullanmayacaksanız özel tasarlanmış hava geçirmeyen fermuarlı poşetlerde saklayabilirsiniz. Bu sayede etkisini yitirmez. Serin ve kuru bir yerde saklamanız gerekiyor kullanmadığınız paketi. Bu da aklınızda olsun. Daha etkili soğutucu ferahlık etkisi için buzdolabında saklayabilirsiniz. Ama kesinlikle bir derin dondurucu veya buzluk kısmına koymamanız gerekiyor. Saç ve tüylü cilt yüzeyine yapıştırmamanız tavsiye ediliyor. Zira zaten yapışkanlı olan bir yüzeye sahip. Saçlarınızdan da olmayın yani migrenden sebep. Eğer migren bandını daha önce siz kullandıysanız kendi tecrübelerinizi de aşağıda bulunan yorumlar kısmından aktarırsanız çok mutlu olurum. Buraya kadar videomu eğer izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.